İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni haberlerle karşınızdayız. Arkadaşlar, eğer yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone ol butonuna basın ve haberlerimize geçelim. İşte Ayça Ayşin Turan ve Ekin Koçlu filmin detayları. Çekimleri bayram sonrası Assos'ta başlayacak olan filmi Selen Bağcı kaleme alıyor. Filmde Ayça Ayşin Turan, Sahra, Ekin Koç, Deniz karakterlerine hayat verecekler. İnandır Beni filminin diğer başrol karakterlerini Naz Çağla Irmak ve Çağrı Çıtanak oynayacak. Irmak Ahu, Çıtanak ise Ulaş karakterlerini oynayacaklar. Arkadaşlar, bu gibi yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone ol butonuna basınız. Şimdilikse benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.